Tamam, bak şimdi hikaye ne biliyor musun? Ben şeyim, neyim ben?
Ben miyim?
Ben Japonya prensiyim, tamam mı?
Oh, you want me to suffer?
Buradan arsa almaya geldim.
<gasps> Oh my God. I can start actually. I don't worry. Wait. I need to take my Mondstadt biggest fear.
<laughs> Şey, Kaya mı?
Hmm. <laughs> Yok, onunla oynamam. Gomen Kaya.
Kaya. Dur. Aa, o o o. Tamam dur, girişe gidiyorum ben.
<gasps> Oh, everyone, everyone come to your places. Katerina, stay in peace, please. Okay. Come here.
<laughs> Bana ev ver.
<laughs> Konnichiwa minasan majesty. My name is Jean, Master Jean. Nice to meet you.
Go gomen gomen. Eigo wakaranai. Nihongo de kudasai.
Anyways, you come to the good place. This is a really good place. So, bu bir güzel bir şehir. Ben onun bir prezidentiyim.
Hmm. Hmm.
Nasılım? Güzel miyim? 20 level bu arada.
Ya evet.
Okay. This is me, Miles. Miles Morales. <laughs> He's the Spider.
Kim, <laughs> kimden bahsediyorsun?
Miles Morales. Don't you know him? He's a Spider-Man.
Ne?
So, I want to show you some places nearby so you can decide which house do you want more. Do you understand English?
Hmm. İyi wakaranai.
You speak English?
İyi Nihongo kudasai.
Wakaranai, wakaranai. Watashi wa neko no kigawa tabeta.
<laughs> Of tamam hadi başla.
Sizin adınız ne?
Kamisato Ayato.
Nice to meet you.
Buraya Japonya'dan geldim ve ev alacağım. Kardeşim için, ileride yaşayabilmesi için burada. Çünkü muhtemelen Baal tekrardan delirip Japonya'yı öldürecek.
Aa, kardeşiniz kız erkek mi?
Bütün Japonya mahvolacak ve Mondstadt en safe yerlerden biri.
Okay. Okay. It's too much information for me.
Gelecek için yani.
Aa, kız mı erkek mi?
<laughs>
Kardeşiniz kız mı erkek mi?
Kardeşim kız ama beraber kalacağız.
Family business. Şehrimizi göstereceğim.
Tabii.
Daha hangi yeri seversiniz falan orada oralara göstereceğim. Çünkü bak mesela buralarda çiçekçi mağazası var ve aynı anda bir küçük bir pazar, tamam mı? Her zaman birazcık kalabalık olur, birazcık neşeli, şöyle böyle. Ama bir sürü sarhoş insan buralarda geçiyor bu arada. Bu yüzden yani sakin, sakin bir mekan değil ama siz nasıl seversiniz ona göre ayarlarım.
Hmm. Ben sakin ve geniş bir yer istiyorum.
Pazara uzak olmasın ama o kadar da.
O zaman hiç o tarafa gitmeyelim. Çünkü şehrimiz biraz sarhoşla dolu. Burada da çok sessiz olmayacak. Yani Wagner güzel biri ama biraz sesli, tamam mı?
Evet.
Schultz de garip biri. Hep Wagner'in poposuna bakıyor. Tanrı bilir. Bu aralar çok güzel. Ve ama kardeşiniz Star Girl Practical Witch sever mi?
<laughs> Star Girl Practical Witch seveceğini düşünmüyorum ya.
Şöyle, burada bir yerde yaşamak isterseniz sizin komşunuz Mona Majestus. Ya Miles hala burada.
Aa,
Spider-Man ya.
ben hiç kimseyi görmüyorum orada bro. <laughs> Korkutuyorsun.
<laughs> Miles.
Buradan biraz uzakta oturabiliriz, evet.
Tamam, devam edelim şekili göstermek için. Siz sonra karar verirsiniz.
Mhm.
Lütfen beni takip edin. Pardon, prezident burada mushroom topluyor.
<laughs>
Burada bir küçük pazarımız var. İşte bu Main Street.
Hmm.
Main Street. We call it Main Street.
Hmm.
So, burada bir Katerina var. Catherine. Catherine. I don't know what to call her. She is receptionist adventure of the Adventures Guild. Sarhoş olmamak için insanları tuttuğu yer. Bu Marjorie.
Marjorie. <laughs>
No, no, Marjorie. She's a doll maker. No, no, no. Marjorie.
Okey.
Never mind. Şey, kart oynuyor musunuz?
Kart oyunu.
TCG.
A, TCG evet severim.
Yes. TCG Ching Chong.
E, TCG.
Hı hı. Burada oyun oynadığımız yer burası. Bir sürü kedi sevebilirsiniz.
Hmm. Evet.
Bir de <laughs> dolu.
Üst kat.
Ne diyorsunuz?
Burası gerçekten Diona için bir balkon.
Dolu.
<laughs> Şöyle biraz.
Burada kahvaltı, küçük öğle yemeği, akşam yemeği, arkadaşlarınızla yemek için Saray'a gelebilirsiniz.
Hmm, hmm. Çok iyi.
Good Hunter adlı bir kafe. Kendi kendinize yemek yapmak için Blanc'a gidebilirsiniz. Blanche size yardım eder. Burası neresi bu arada? Hiçbir fikrim yok.
Hakikaten. Keşke girebilsek ya.
Bir otel diyelim. Bence bir otel.
Oo, tamam.
Şimdi burası işte The pain in my ass as I call it. Drunken Duck. <laughs> I call.
<laughs>
Deluxe Wineries. Daenerys the Dragon.
Dineries.
Mother of Dragons.
<laughs> Evet, çok yani barlara çok yakın olmayı istemiyorum.
Şimdi üst kattayız.
Hı hı.
Aa,
Buradaki evler büyük hem güzel gibi.
Hı hı, gerçekten devasalar.
Bunlar peki triplex mi yoksa apartman mı?
Apartman tabii.
Ben triplex istiyorum ya.
Biz Avrupa'dayız. Biz Amerika'da değiliz. O tarafta evler.
Hı hı. <laughs> Tamam. Buradakiler apartman gibi değil mi ya?
Gö-
Gel. <gasps> Burasının balkonu çok güzel.
Bu halal restoran. Yemek isterseniz tabii ki güzel.
Bu arada bütçesi ne kadar buralar?
Yemek ister misiniz?
Buraların.
Sizin için her şey iyi bir fiyata satarız.
<laughs> Dolandırıcı konuşması yaptın bana.
<laughs> Bence gidelim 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 gidelim.
Okey okey, gidelim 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 gidelim.
Gidelim buraya.
Şurası ne? Şuradaki bina.
Burada bir sakin park var. Bence sizin bu bina o hapishanemiz.
Şurası. Hapishane.
Aa, burası.
<laughs>
Burası da benim hapishanem. Kendim için ürettiğim hapishane. Şöyle bir yer nasıl? Bak, yanında park var ve evi de burası.
Bu parkta bank yok.
Bank yaparız. Sizin için yaparız.
Yaparız. Bu evin girişi nerede ki ya?
Tabii ki. Biraz aşağıda kalıyor.
<laughs> Bro. Hayır ya.
Burası.
Hayır ya.
No.
Dursun, buranın ücreti ne kadar? Ben bir bunu kenara not alayım. Ev büyük, güzel.
O 45 bin, evet, 45 bin aylık.
Okey. Tamam, bunu ben not alıyorum. Bu arada burası Star şeyin yan eviymiş.
Ama burada iki tane aile yaşıyor. Ama
Olsun olsun.
çok evden çıkmıyor.
Olsun.
Bu yer nasıl? Ayakta kalacak üst katta.
Aha.
İkinci katta siz. Aşağıda da yani evcilik. <laughs>
<laughs> Okey. Şeyde Mondstadt'ta bir tane park var. Güzel bir park.
Hmm, değil mi?
Aha burası burası.
<laughs> Bizim merdivenlerimiz çok.
<laughs> Merdiven döşeyin şey.
Ha, burası. Yani siz bu evi mi istiyorsunuz?
Burası biraz büyük gibi ama
Bakmak. Bu bir otel. Ama gerçekten sizin için mesela üst katta ayarlayabiliriz.
<laughs> olabilir.
Ve bir sürü yeni gelen insan görürsünüz. Bence güzel bir şekilde. Bu otel nasıl size?
Oh,
Aa, bu bizim yabancılar için oteli. Bak, Snejna'dan kalan şeyler,
Rus ajanları.
şeyler dediğim Fatui.
<gasps> Oradaki balkon ne kadar güzel. Damn, such a view ya. Aa, burası çok güzel. Burası bayağı güzel. Ben burasını Kamisato ailesi adına alabilirim ya.
Ama şöyle, bizim our folk is used to use this territory for card playing and the saklambaç oyunları. <laughs> Hide and seek.
<laughs>
İsterseniz Sadece bu yeri şehire verin. Diğer her şey sizin. Size bizim dans okulu göstereyim. Yani dans okulu değil de dans grup göstereyim.
O.
Bir saniye, buradan nasıl çıkacağız?
Hakikaten. Üste çıkmak yok galiba.
Aha. Tamamen ayrı bir teritori.
Bro.
Oha, çok güzel.
Hakikaten.
Sizin kız kardeşiniz dans ediyor, değil mi?
Evet.
Cover dance grup kulübümüz var.
Oo.
Hemen size Barbara ile tanıştırayım.
Ah. Barbara kim? Ünlü biri mi?
Ha, çok ünlü. Bu şehrin ilk, tek ve son idol. Ama sizin kız kardeşiniz tabii ki olayı değiştirebilir. O burada yaşıyor genelde.
Kilisede. <laughs>
Yani kilisede değil tabii ki. Kiliselerde bizim bir sürü oda var. Burada oluyor. Dance practice'leri burada isterseniz izleyip bakabilirsiniz.
Hmm,
Burada dans ediyorlar.
tamam.
Hangi ev isterseniz?
Son bir şöyle bakayım. Ya okey ya, ben buraya okeyim. Ama buranın girişi daha iyi.
Emin misiniz? Burada daha iyi.
Ama orası köşe ya. O yüzden daha iyi gibi geldi.
Köşe ne alaka? Köşe daha soğuk olur.
Anahtarları alabilir miyim?
Bir saniye daha. Miles geldi.
<laughs> Miles diye biri yok burada. Aa, Miles!
Yok.